Metallerin sahibi ünlü iş adamı Sayın Faik Bahçecikli adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Yunus Öztürk adına güreş yapıyor. Ali Gökçen, Manisa Turgutlu. Büyük
Ödüllerini vermek üzere Manisa İl Müdürümüz, Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Yunus Öztürk'ü alkışlarla kürsüye davet ediyoruz.
Durukan Otomotivlerin sahibi iş adamı Sayın Özkan Durukan adına güreş yapıyor. Batuhan Güzel, Antalya Kumluca. Atahan Eser, Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Aputkan adına güreş yapıyor. Antalya Serik. Başaltı boyu yarı final müsabakaları. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Cesam Makineler'in sahibi iş adamı Sayın Saim Kahraman adına güreş yapıyor. Erdal Duman, Kocaeli. M C M Özparlar Spor Kulübü adına güreş yapıyor. Enes Doğan, Antalya Elmalı Yuva.
Teşvik bir. Muhammed Özer, Mustafa Yaymaz, İsmail Erkoç, Fırat Bozca.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda yağlı güreş düzenleyen Kentler Birliği Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Kırkağaç'ta faaliyet gösteren İtimat Galeri'nin sahibi ünlü iş adamı Sayın Mustafa Küçük Bodur adına güreş yapıyor. Necip Al, Balıkesir.
Teşvik bir. Muhammed Özer, Mustafa Yaymaz, İsmail Erkoç, Fırat Bozca. Ödüllerini almak üzere kürsüye gelsinler.
A Halilcan Dağcan, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı. Yine bugün burada Sami Deutus Bölge Bayi, Osman Traktörlerinin sahibi Sayın Osman Çimenoğlu adına güreş yapıyor. Halilcan Dağcan, İzmir. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yarı finale giden yiğit aslanlara hep birlikte diyelim maşallah, Allah derman versin.
Fırat Bozca. Burada mı Fırat Bozca? Manisa Sanayi ve Ticaret Odası Başkanımız Mehmet Yılmaz Beyefendi'yi alkışlarla kürsüye davet ediyoruz.
Baş pehlivanlar, baş pehlivanlar, yarı final müsabakalarınızı yapmak üzere ayrı meydandaki yerinizi alınız. Baş pehlivanlarımız.
Asfi Bozcan, Münir Gökçe, Suat Yılmaz, Arda Aşık. Hazırlansınlar. Teşvik iki. Aslı Bozcan, Münir Gökçe, Sualp Yılmaz, Arda Aşık.
Evet değerli güreş severler, tüm güreş severlerin dikkatine dokuz Ekim tarihinde, dokuz Ekim tarihinde Manisa Sarıgöl Belediye Başkanlığımız ve üç tane derneğin işbirliğiyle Sarıgöl, Sarıgöl Tırazlar Mahallesi'nde yağlı pehlivan güreşleri şenliklerimiz vardır. Tüm güreş severler davetlidir. Baş pehlivanlar, koç yiğitler, yarı final müsabakaları yapmak üzere er meydandaki yerinizi alınız.
Teşvik iki. Aslı Bozcan, Münir Gökçe, Sualp Yılmaz, Arda Aşık.
Ve yine on altı Ekim tarihinde on altı Ekim tarihinde Manisa Kula Belediye Başkanlığı himayesinde Kula Büyük Yağlı Pehlivan Güreşleri yapılacaktır. Tüm güreş severlere önemli duyurulur.
Münir Gökçe burada mı? Münir Gökçe çok acele gelsin kürsüye. Münir Gökçe ödül töreni için protokoldeki kürsüye buyurun.
Yapma. Anne baba ben oraya geçiyorum.
Manisa İl Müftümüz Sayın Mustafa Soykök'ü alkışlarla ödüllerini vermek üzere kürsüye davet ediyoruz. İsmail Sait Aşıklı, Ahmet Can Akça, Muhammed Aksungur, Enes Doğan Uzunca. Ayak bir. İsmail Sait Işıklı, Ahmet Can Akça, Muhammed Aksungur, Enes Doğan Uzunca. Ayak İsmail Işıklı, Ahmet Can Akça, Muhammed Aksungur, Enes Doğan Uzunca burada mı?
Daha
Ali, Ali.
Bak kapat.
Evet İbrahim.
Ya.